Balinalarla yaşanan bu tür kıl payı kurtuluşlar sandığınızdan daha sık gerçekleşiyor ve bu videolardaki insanlar nispeten zarar görmeden kurtulmuş olsalar da bir balinanın yemeği olmaktan sadece birkaç metre uzakta oldukları gerçeğini inkar edemeyiz. Peki ya o kadar şanslı olmasalardı? Bir insan vücudu bir balina tarafından yutulsa hayatta kalabilir miydi? Daha önce böyle bir şey yaşanmış mıydı? Bir balina tarafından yutulsaydınız başınıza gelecekler. Eğer bir balinayı yakından hiç görmediyseniz ne kadar devasa olabileceklerini hayal etmek zordur. Bunu perspektife oturtmak gerekirse mavi balina gezegendeki en büyük hayvandır. Sadece dili bir fil kadar ağırdır ve ağzına dört yüz ila beş yüz insan sığabilir. Ancak bu devlerin bizi yutması konusunda endişelenmemize gerek yok çünkü anatomileri bunu neredeyse imkansız kılıyor. Bunun yerine daha küçük akrabaları olan ispermeçet balinalarından endişelenmeliyiz. bin sekiz yüz doksan bir yılında bir adamın bir ispermeçet balinası tarafından yutulduğuna dair haberler ortaya çıktı ve hayatta kalarak hikayesini anlatmayı başarsa da asla eskisi gibi olamadı. Anlatılanlara göre James Bartley balinanın gemisine saldırması sonucu yutulmuştu ve ancak ertesi gün mürettebatın balinayı bulup öldürmesiyle kurtarıldı. Balinayı gemiye çıkaran ekip karnını yardığında içeriden bilinci kapalı ama canlı bir şekilde James Bartley'i çıkardı. Yüzü ve kolları bembeyaz olmuş ve görme yetisini kaybetmişti. Bunun sebebi balinanın mide asitleriydi. Ancak yıllar geçtikçe bu hikayeye şüpheyle yaklaşılmaya başlandı. James'in gerçekten bir balina tarafından yutulup yutulmadığı sorgulandı. Yani mide asitleri sadece cildini beyazlatmakla mı kalmıştı? Daha büyük zararlar vermesi gerekmez miydi? İşte burada bilimin gücü devreye giriyor. Daha yakından incelediğimizde fark ettik ki bir balina tarafından yutulursanız dışarıya sadece beyazlamış bir ciltle çıkmak en büyük endişeniz olmayacaktır. Öncelikle balina tarafından yutulduğunuzda endişelenmeniz gereken ilk şey devasa dişler tarafından parçalanmamak olacaktır. İspermeçet balinalarının her biri yaklaşık yirmi santimetre uzunluğunda ortalama bir şef bıçağı kadar olan kırk ila elli dişi bulunur. Diyelim ki tüm bu dişlerden bir şekilde kurtulmayı başardınız. Şimdi boğazdan aşağı inmeye başlıyorsunuz. Burası hem karanlık hem de kaygan olurdu ve oksijen eksikliği ile artan metan gazı nedeniyle nefes almakta zorlanırdınız. Balinanın boğaz kasları sizi aşağıya doğru itmek için kasılıp gevşedikçe vücudunuz da giderek mideye doğru ilerlerdi. Aynı zamanda cildinizde hidroklorik asit etkisini hissetmeye başlardı. Biliyorum daha yeni içeri girdik ve James Bartley'in hikayesi şimdiden oldukça şüpheli görünüyor. Ama eğlenceyi burada kesmek olmaz, değil mi? Sonrasında balinanın dört midesinden ilk ve en büyüğüne düşersiniz. Burada bir süre takılı kalabilirsiniz ama işin güzel yanı, eğer şanslıysanız balinanın yuttuğu biyolüminesan, ışık saçan bir kalamar sayesinde kısa süreli bir ışık gösterisi izleyebilirsiniz. İspermeçet balinaları ışıklı uçan kalamarları yemeyi sever.
Ancak bu kısa ışık gösterisinin tadını çıkarmalısınız çünkü sonrasında diğer midelere sürüklenecek ve mide asitleri tarafından yavaş yavaş parçalanarak neredeyse tamamen sindirileceksiniz. Sonunda geriye sadece kemikleriniz kalacak ve bu kemikler de balinanın anüsünden dışarı atılacak. Yani bir balina tarafından yutulup hayatta kalmanızın hiçbir yolu yok gibi görünüyor. Üzgünüz James, bin sekiz yüz doksanlarda insanları kandırabilmiş olabilirsin ama artık gerçeği biliyoruz. Ne kadar büyük ve korkutucu görünseler de balinalar aslında insanları yemekle ilgilenmiyor. Eğer konuşabilselerdi muhtemelen bunu bize açıkça söylemek isterlerdi. Ama bu başka bir video konusunun parçası.